Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Deniz Can. Bugün sizlerle birlikte çöp kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız geçen Spartalılarla bir güzel dayak atmıştık. Sonra bize katılmışlardı. Şimdi ise büyücülerle bir güzel dayak atacağız. Bunları da bize kendimize katacağız diye düşünüyorum. Bu arada nerede o? Heh. Gördüğünüz marketten kendime cilt aldım. Şöyle az yaklaştırayım karakteri. Böyle bir kendine cilt aldım. Böyle güzel bir orman cilti diye düşünüyorum. Ormancıya benziyor. Orman savaşçısı gibi. Şimdi bunlar hem de daha ucuza çıkartıyorlar kendilerini. Bundan sonra bu bölümleri saracağım. Atlayacaksınız. Saldırıya geldiler. Ulan Allah cezanızı vermiş sizin. Al, al, içeri, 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 içeri. İçeri gir. İçeri gir. Evet, şu an okçularım gayet iyi saldırıyor. Şu büyücülere, büyücülerin üzerine. Senin var ya yeriz. Seni var ya burada yerler. Çık lan geri. Çık. Şöyle devam ediyoruz. Aa, Spartalardan koymamışım. Bir tane eksik varmış. Saldırıya geliyorlar. Ben de saldırıya gönderiyorum. Saldırıya geleni saldırır yerler. Şunu ben kontrolle alayım. Geber ya. Geber ya. Gel sen. Gel sen. Eşek herif gel bakayım. Tamam boş ver. Hızlı geri bit. Kalan okçu basıyorum arkadaş takviye olarak. Evet, hemen çıkışı verdim. Kalanlarla Allah ne verirse giriş yapacağız. Çıkışı verdim, giriş yapmaya gidiyoruz. Hadi bakalım.
Hı, direkt okçu kulelerine ateş edin. Şu heykeli fullleyelim, direkt okçu kulesine vereceğim. Daha hızlı düşürün diye. Hı. Yağdırın lan okları. Yağdırın okları. Hı. Zafer bizim oldu. Video da burada bitti.